Bir dakika, tüm ömrümü sana verdim. Ömründen beş saniye bir kere sarılalım. Ya bu ne bu? Tuhaf bir topluluk var. Hiç başıma böyle şeyler gel. Ee, arkadaşım çok yanlış bir seçim ya. Ben denedim yani e, epey. <laughs> Tutturamadım, yan gitti. Sen gene de şansını denemek istiyorsun. Ha. Televizyon programı da yaparız seninle, nişanlanırız falan. <laughs> Peki. Başka tür bir ilişki tercih etmez misin mesela? Arkadaşlık, dostluk. Nikah istiyorsun yani. Dur bir düşüneyim. Allah Allah, düşmez kalkmaz bir Allah, bir de aklım yatar mı acaba? Ha? Sen artık onu indir. Oğlum evlenmemiz mümkün değil, indir şunu. Allah Allah. Azimli. <laughs> Azimli. Çok tatlısın, çok teşekkür ederim. <laughs>
Bir de pankart hazırlayacak.
Çok, çok teşekkür ederim. Senin işin zor, çok talibim var. Çok. Yıkılıyor. Yıkılıyor degajeme doğru.